Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Gözü kapalı pet takası yapıyoruz.
ama Just Play 1-2-3 ile.
Ve ağlayan Tosbik'le.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet yani üzülürüz yani atmazsınız.
Neyse hadi geçelim biz.
Ben gözümü şu anda kapattım.
Ben de kapattım.
Rastgele tıklıyorum, ne olduğunu bilmiyorum ya.
Tıkladım galiba. Tıkladım galiba. Ha, ben tıklıyorum.
Ben seçeceğim.
Seçiyorum.
Ben bir seçesim geldi. Tıklamadan önce. Tıkladım ben.
Seçtim.
Ben de seçtim.
Ne? Seçtim mi ben?
Ben gözümü açtım.
Ben seçtim galiba. Wow.
Yes!
Ya haksızlık yapma.
Bana ne?
Vermiyorum. Vermiyorum.
Hayır, hayır.
Ya vermeyeceğim ya.
Canıma da değsin. Aa, aa, aa.
Haksızlık yapmasana.
Hayır, bana ne? Bunu seçmişsin.
Ya.
Bana ne, bana ne?
Kötü çocuk.
Sensin kötü çocuk.
İstemiyorum. <laughs> Peki.
Kabul etmek zorundasın. <laughs>
Ya.
Çok güzel bir takas oldu.
Ya bu ne ya arkadaşlar ya.
Çok adil bir takas oldu ama.
Hiç de bile adil değil ya.
<laughs> Çok güzel şimdi oldu ya. Senin de 4 tane tavşanın olmuş.
Ya.
<laughs> Sensin gıcık.
Gıcık. Şahinimi çaldı gıcık. Ya 4 tane.
Sen bana verdin Şahin'ini. Ben mi seçtim sanki? Gözümüz kapalı seçtik işte.
Ya bu tavşan neydi?
Neyse diğerine başlayalım en iyisi.
Yine şanssız olacağım galiba.
Ben başladım. Gözümü kapattım.
Hadi ben tıkladım galiba. Bu sefer efsanevi, efsane.
Efsanevi daha. Evet, efsane.
Dur tıkladım, ha tıkladım.
Hadi. Ben arıyorum şu anda. Ben seçtim sanırım. Açıyorum gözümü.
Aç.
Hayır.
Ya ayıcığım gidiyor. Ayıcığım gidiyor.
Benim de binekçikim gidiyor.
Ya bir dakika ben.
Ya of ya.
Çok kötü bozucu
Bende de Work of Words var.
Bende de var herhalde. Ya bu ne ya? Bir tikim vardı.
Aa. Benim de Work of Words vardı. Of ya. Ama binek. Çok güzel binek.
Ya.
O yüzden yine de sevindim.
Benimki de binek.
<laughs> Seninki de binek.
Benimki de renk.
Neyse tekrar yapıyorum.
Tekrar.
Ben seçeceğim şu anda. Bence bu turda efsaneviden yapalım.
Evet efsanevi olsun. Dur ben efsaneye gideyim.
Var.
Ben gözümü kapadım.
Ha, ben kapalıyım zaten. Tamam, şimdi efsaneye gittik.
Tamam, ben seçtim herhalde.
Seçtim ben. Seçtim ben.
Ya hayır. Of ya. Hayır ya, bunu vermek istemiyorum. Hemen de onayladı bu da ya. Anne gülme. Bak vuracağım şimdi bir tane çarpma.
Hey, hey, tamam, hallettim.
Heh, başlayalım.
Tamam. Hadi bir dakika, hayır şu an değil.
Aa, daha takasa girmedik.
Ben bir petimi çıkarayım. Dur, petim nerede benim ya?
Dur bir takasa girelim ya.
<laughs>
Dur yerinde. Takas yapacağım. Ya hava atmayı bırak artık.
Ya. Neyse tamam, girdik.
Neyse ben gözümü kapattım.
Ben tıkladım da. Dur, tıklamadım. Hayır.
Ben gözümü kapattım. Bu sefer normalden seçiyorum herhalde.
Neyse. Kesin ben kazanacağım bu sefer. Gözüm kapalı bu arada. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ya.
Ama en sevdiğim pet.
Ben de efsanevi verdim yani sana.
Ya, Sultan Papağan daha çok güzel.
12.000 tane zaten Sultan Papağanım var. Daha ne istiyorsun?
Ya.
12.000 tane Sultan Papağanım var zaten.
Sultan Papağan.
Asıl benim efsanelerim gitti yani.
Of.
Bir de ismini mi değiştiriyorsun? Gıcık yazmışsın.
Gıcık gibi.
Hayır değil.
Evet öyle.
Değil, sensin gıcık.
Ya.
Evet gıcıksın.
Neyse. Başlayalım.
Hadi devam edelim. Yoksa birazdan yani video bitecek yani.
Yani hadi yani bence de yani. Evet arkadaşlar.
Ben tıkladım.
Ben tıklayamadım.
Şimdi seçiyorum ben.
Ha, tamam. Ben bir basayım biraz daha. Bir dakika arkadaşlar. Tıkladım mı? Hayır. Şu emoji atıyormuşum arkadaşlar bu arada.
Hadi ama ya. 2 saat seni mi bekleyeceğim? Heh, ben başladım seçmeye.
Of, ben de başladım. Genel mi seçiyoruz?
Aha. Aa, bana Sultan Papağanı çıktı.
Yaşasın.
Ama bu Sultan Papağanı veremediğim için farklı bir Sultan Papağanı verdim.
Ya ver, ya ver.
Ya!
Hile
Ben özel sultan papağanımı sana vermek istemedim. İşte yine sultan papağanını verdim sana.
Ya, kötü çocuk.
Sensin kötü çocuk.
Ama çok güzel bir sultan papağanı.
Ben de şey ördeğini aldım en azından.
Taskine tavuğu.
Neyse hadi devam edelim.
Neyse artık.
Neyse. Seçelim bakalım. Gözüm kapalı.
Tamam. Gözümü kapattım. Nadirlerden seçiyorum sana. Yani çok
En sonuncu bu arada sanırım.
Evet, en sonuncu pet takasım. Ya buz kirpi.
Teknolojik kirpi çıktı bende de.
Ya.
Buz kirpi ve teknolojik kirpi.
Ya buz kirpi daha güzel. Kabul et.
Evet daha güzel ama teknolojik kirpi de güzel. Ben kirpileri çok severim.
Ben de.
O yüzden bence sorun yok.
Ya.
Ama bu kirpisinin tadı, ay ne tadı ya.
Süper arkadaşlar.
Benim de beynim yani işte rengi daha güzel.
Benimkinin rengi daha güzeldi. Kabul et. Oo, arkadaşlar
Görüşürüz. Görüşürüz. Bu arada abone olmayı unutmadınız değil mi?
hepinize hoşçakalın.
Bye.